Ya. Maşallah bu yıl hem yarışmacılarımız da fazla, bayan yarışmacılarımız da gayet fazla görünüyor. Arkadaşlarımız, güvenlik görevlisi arkadaşlar arkadan da sizleri takip ediyorlar. Eğer dışarı atarsanız diskalifiye olursunuz. Havada, havada, evet havada. Düdükle. Ve yarışma başladı. Yarışma başladı. Olduğuna bakmayın. Hakikaten acı bir biber. Heh. Alıver bir ayran domates ha. Evet, yarıyı geçtik bu arada. Biberleri tüketiyorlar. Yanan arkadaşlara domates, ayran ikramımız var. İsteyen su içebilir, tavsiye etmiyorum ama. Kolay değil, kolay değil. Gözlerden çıktı acı, belli belli. Yutmanızı bekleyeyim, ondan sonra birinci sıra almaya başlayabiliriz.
Nasıldı, nasıldı?
Evet, biberler yendi, acılar tadıldı. Kumluca'nın bu fark ediliyor zaten. Bir nefes alın, ondan sonra tartıya geçebiliriz. Ayran için domates yiyin, bak domates iyidir. Keser acıyı der, kan çanağı, bakalım ne diyecek kendisi.
Acı acıya sus acıyı keser dediler. Yanlış yapmışlar. Yandık abi.
Yanmış, yanmış, evet yanmış bir alkış. Yanmış bir alkış. 8 numarada Şehriban Hanım konuşacak hali yok. Evet, geçiyorum hemen. Evet Ali Bey, Ali Keskin. Hala yiyor, domatese devam.
Çok, çok acı.
Çok mu? Çok acı diyor, çok acı, yanmış ya. Konuşacak halim yok diyorsun, yandım diyorsun. Evet İbrahim. İbrahim Bey nasıl durum?
Gayet on numara, çok güzel. Gayet on numara, çok güzel.
Evet, çok iyi, çok iyi. Evet, acı değildi diyor ya. Acı dediğin nedir ki diyor. İşte, işte kadın burada. Kadınlara şöyle gönülden bir alkış istiyorum. Kadınımız gelecek. Sırayla gelelim bakalım. Evet, bu arada rekor 520 gramdı. 2017 yılında kırıldı.
O günden beri yarım kilo biber yiyen henüz yok. O da düdükle birlikte başlıyoruz. Hazırız. Ve başladı. Ve başladı. Hızla biberlere yumuldular. Tabii ki şaka yapıyorum. Şampiyon olmak için hızlı yemek lazım. Süre 3 dakika. Yarışmacılarımız hızla biberleri tüketmeye devam ediyorlar. Çok acı varsa bakın ayran takviyesi. İkinci çeyrek altın. Üçüncü de dakikanın içine girdik değerli yarışmacılar. 4, 3, 2, 1 ve eller havaya. Eller havaya. Eller havaya. Evet. Bir alkış. Bir alkış. Evet. Celal, durum ne?
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel diyor. Daha olsa yerim diyor. Evet. 14 numaralı yarışmacımız Hakkı Genç, gözler kıpkırmızı. Evet.
Yanıyor.
Yanıyor, yanıyor. Ayran verin, domates verin. Bakın yangını söndürelim. Düdükle birlikte. Evet ve spor müdürümüz Osman Bey'in düdüğüyle yarışma başladı. Sapıyla birlikte yiyenler var, görüyorum, evet. Ayran, domates. Son 10 saniye. Bakın son 10. 2, 1. Ve bitti. Eller havaya. Eller havaya. Eller havaya. Ağızlar.
Birinci olduğum için mutluyum. Geçen senenin ikincisiydim. Bu sene şampiyonluk hedefiyle geldim zaten. Evet, dediğim gibi de oldum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Biberler güzeldi. Beni fazla etkilemedi doğrusunu söylemek gerekirse.
Acı biber yeme yarışmamız son bulmuştur.
26'sını düzenlemiş olduğumuz Tarım ve Seracılık Festivali'nde bugün acı biber yarışması oldu.
Katılım sağlayan, yarışmaya da katılan tüm misafirlerimize teşekkürler ediyoruz.
Ve bu sektörde tüm muhtarlarımız, sivil vatandaşlarımız, tüm çiftçilerimiz, gerçekten yörüklerimiz çok büyük katkı sağladı.
Yine bu akşam Atatürk canlı müzik. Canlı müzik olsun, canlı müzik, evet, hesaplama yapılırken Hüseyin Akşit oldu. 316 gramla üçüncü oldu kendisi. 348 gram ile Yetkin Tuncer oldu. Kendilerini kutluyoruz. İkinci oldular. Acı biber yeme yarışmasında yarım altın kazanan yarışmacımız 398 gram ile Celal Derin oldu. Kendilerini kutluyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Ben öncelikle yarışmacılarımızı birincisi gösterdikleri buraya gelme cesareti gösterdikleri için kutluyorum. İkincisi de bu yarışmanın acı biber yarışması olması ve acı yeme yarışmasına cesaret ettikleri için tekrar kutluyorum.
Gram altın kazandı. İkinci Yetkin Tuncer 348 gram acı biber yiyerek çeyrek altının sahibi oldu.